Yok. Kabul etmiyorum. Sulh mulh yok.
Ya baba bak kurban olayım Allah rızası için bir kere beni dinle ne olur ya. Bak bir kere dediğime kıymet ver ne olur baba. Baba bak.
Bu Azize karısı ne yapmış biliyorsunuz?
Ha biliyoruz. Eve kadar gelip kendisi anlattı zaten.
Nasıl? Gelip ben Aslan'ı tehdit ettim dedi.
Ne?
Yok. Azize karısı aslanım tehdit.
Ha? Yok bizim adamımızmış da biz ona tuzak kurmuşuz da adam kendi çatısı altında tehdit etmiş ya.
Bak, gör, duy işte. Azize'den bu beklenir zaten. Buraya geliyor, sulh istiyor ama öte yana gidiyor, aslanı tehdit ediyor.
Bir dakika, bir dakika. Nasıl? Azize sulh istiyor.
He, birkaç saat önce geldi buraya. Sulh istiyormuş. Bizden de cevabını bekliyor yarın. Meydanda. Var bu işin altında bir şey ama henüz bilmiyoruz.
Biz bilmiyoruz ama baban tutturdu, ille de sulh yapalım diyor.
Baba, ben de biliyorum Azize'nin barış istemediğini. Ama diyorum ki teklifine he diyelim. Bir ne yapmak istediğini anlayalım, zaman kazanalım, sonra onu kendi silahıyla vururuz.
Cihan, Azize burada sulh ister, yarın gider torununu vurdurur, bizim üstümüze atar. Anladın mı? Sen bunu bile düşünemiyorsun be.
Ya baba bunu isteseydi zaten bu zamana kadar yapardı, şimdi de yapar.
Hele bir dur ya baba bak. Cihan haklıdır. Bak Azize bir oyun oynuyorsa bile Cihan'ın dediği gibi kabul edelim, onun oyununu bozabiliriz belki ya.
Hem daha fazla kan dökülmez zaten.
Baba bak hele. Biz senin evlatlarınız. Kötü olasın adımız lekelensin ister miyiz? Sen bir daha düşün şu işi.
Tamam, dediğiniz gibi olsun.
Ha bir dakika, bir dakika. Baba, şimdi ben merak ediyorum. Abim benim dediğimden ne farklı söyledi de sen tekrar düşünüp ikna oldun? Ha? Benim evladımın canımı kurtarmaktan başka?
Cihan, ileri gidiyorsun. Senin derdin sulh değil miydi? Tamam işte, sulha he dedim. Daha ne istiyorsun?
Yok babam yok. Ben hiçbir şey istemiyorum. Allah senden razı olsun. Madem ki benim evladımın canını düşündün. Madem ki abim buna vesile oldu, ben başka hiçbir şey demiyorum sana. Ben her şeyi sineye çekerim baba. Yeter ki ailemden kimse ölmesin. Katil olmasın.
Cihan nereye gidiyorsun oğlum? Cihan!
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.